Herkese merhaba, kanalım Yağmur'un Renklerine hoş geldiniz. Bugün Babalar Günü için aldığımız hediyeleri paketleme fikri ve onun üzerine işte güzel şeyleri yazmak için bir not kağıdı hazırlama fikri gösteriyorum. Umarım videoyu beğenirseniz. Beğenirseniz beğene basmayı unutmayın. Siz babanıza ne aldınız veya ne almayı düşünüyorsunuz aşağı yorum olarak bırakırsanız da çok seviniyorum. Şimdi gelin ve size neler yaptığımı göstereyim.
Bu hazırda böyle poşet şeklinde paketi olanlar için yaptığım.
Hediye kutumu içine koyuyorum.
Pofudik içinde hava sıkışıyor. O yüzden açıp tekrar onu içindeki havayı çıkarttıktan sonra katlayın. Yoksa bu yaka kısmını veremezsiniz. Artık paketinizin boyuna göre 2 kere mi 3 kere mi katlayacağınız duruma göre değişir. Şimdi bu katların kendi kendine açılmaması için çift taraflı bant kullanıyorum. Eğer çift taraflı bandınız yoksa işte para bandını, koli bandını böyle iki taraflı yapıp da kullanabilirsiniz. Sonra yaka gibi gözükmesi için biraz böyle kesiyorum bir ucundan, diğer ucundan da. Yani şöyle de diyebiliriz. 3'te 1'i kesilmeyecek şekilde sağdan ve soldan kesin. Bak, katladığımda yaka gayet güzel gözükecek ama tabii ki yine bu hareket <laughs> halinde yine çift taraflı bantla her iki yakayı da böyle birleştiriyorum. Sonra da büyük olan tarafına yakanın ucunu birleştiriyorum. Şimdi gördüğünüz gibi kenarları böyle açık kaldı. Oraları da para bandıyla güzelce kapatıyorum. İsterseniz böyle de verebilirsiniz veya bir kravat ekleyebilirsiniz. Kravat eklemek istiyorsanız hangi renkte yapacaksınız, yani o kağıt ya da karton kullanacaksınız. Onu tam böyle gömleğin boyunu böyle altını üstünü işaretleyin. Yani şu kadar bir yere yapacağım diye. Sonra paketi altından kaldırıp masanın üstüne koyun. Bir üçgen çiziyorsunuz. Üçgenin ortasından doğru aşağı düz iniyorsunuz ve indiğiniz yere bir üçgen daha çiziyorsunuz. Sonra gördüğünüz gibi yukarıdaki üçgenden aşağı doğru kravatın o ana uzun kısmını yapıyorsunuz. Sonra da makasla çizdiğiniz çizgi üzerinden kesiyorsunuz. Bu arada ben bunu pembe renkte yaptım. Hani siz görün diye. Ama kurşun kalemle yapmanızı tavsiye ediyorum. Hani silersiniz onları. Hiçbir şey belli olmaz. Sonra kravatın üst yaka kısmına da çift taraflı bant yapıştırıyorum ve gömleğin üzerine yapıştırıyorum. Alt tarafı da böyle çok hareket etmesin diye aşağıya da yine çift taraflı bantı yaptım.
Şimdi paket olmayanlar için fon kartonu kullanıyorum. İşte gömlek ya da kutu, artık nasıl bir paketiniz varsa onu alt kısmını güzelce kapatın. Bakın böyle ise eğer köşelerini falan böyle kırmayı unutmayın. Düz yapıştırırsanız çirkin olur yani o katlamayı yapmazsanız. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Fazla kalan parçayı tek bir seferde kutumuzun ya da yani hediye edeceğimiz şeyin sınırına gelecek şekilde katlayıp ondan sonra kalan boşluktakini artık 2'ye mi katlanır, 3'e mi katlanır elinizdekinin fazlalığına göre. Benimki 3'e katlandı. Eşit bir şekilde 3'e katladım onu. Ondan sonra da tam net görün diye deminkinde çizemeyeceğim bir şeydi. Bu sefer çizdim sizin için nasıl bir kesim olduğunu görmeniz için 3 parça eşit hemen hemen birbirine. Pembe kalemle yapıyorum belirgin olsun diye siz yine söylüyorum, kurşun kalem yapın. Hatta ondan sonra onu silin. Ama dikkat edin, eğer gömlek ya da tişört aldıysanız ve içindeki şeye değeceğinden korkuyorsanız, ben hani emin olduğum için çıkartmadım. Siz çıkartıp ondan sonra o kesme işlemini yapın. Ondan sonra gömleği tekrar içine koyun, tavsiye ederim. Önce açılacak kısımlarını kapatıyorum burada. Yaka kısmının iki uç tarafına da çift taraflı bant yapıştırdım ve yakayı düz bir şekilde yapıştırdım. Burada uhu da kullanabilirsiniz. Eğer fon kartonu kullanıyorsanız uhu yapıştırabilir, stick yapıştırıcı yapıştırabilir. Şimdi düğme kullanacağım burada. Eğer hazır düğmeniz varsa onu da kullanabilirsiniz. Ama ben küçük kalan parça evamı iki tane yuvarlak yapıp yapıştırıyorum. Yakaların böyle düğmesinin olduğu yere. Tabii biraz abartılı bir düğme bu. Gerçekten düğmeler bu kadar büyük olmuyor. Ama böyle tam böyle düğme efekti olsun diye 4 tane nokta atıyorum onlara. Şimdi buna da kravat yapacağız. Bunu biraz deminkinden daha farklı yapacağım ama yine üçgenimi çiziyorum. Tam üçgen yapmamışım bu sefer. Oradan aşağı düz bir çizgi iniyorum. İndiğim yere bir üçgen daha yapıyorum. Hatta orada da yapmamışım. Göz kararı birleştirmişim, tamam. Şimdi altta kalan üçgeni kesiyorum. Sonra bu üçgenin o sivri yeri var ya, oradan böyle katlıyorum. Sonra da tek bir yarısını keserek iki yarısını kesmek için gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde kravatım oluyor. Açıyorum. Bence harika oldu. Ama tabii benim dediğim gibi o kalem pembe olmasın, kurşun kalem olsun ve silin. İki malzemede kağıt olduğu için stick yapıştırıcı kullandım. Jelatinli kağıtla falan çünkü stick yapıştırıcı uhu falan güzel tutmaz. O yüzden çift taraflı bant kullanmıştım. Bu da böyle oldu.
Şimdi bir de bir not bırakmak isteyebilirsiniz. Onun için bir de futbolcu üniforması yapacağız. Forması pardon. Bir dikdörtgen, karemsi bir dikdörtgen yapıyoruz ve kollarını yapıyoruz. Kollarından sonra yakasına bir üçgen yapıyorum. Benim buradaki üçgenim bir yamuk yumuk olmuş ama. Sonra yaka tarafından doğru katlıyorum. İki kat üst üste kesiyorum çizdiğim yerlerden. Yaka kısmındaki de o çirkin çizimimi makasla keserek daha düzgün bir şekilde yapıyorum. Sonra tersine çeviriyorum bunu. Yine dediğim gibi pembe kalemle yapmayın, kurşun kalemle yapın. Hatta sonra silin. Sonra ben takım tutmuyorum. Pek futbolla alakam olmadığı için dedim ben pembe ve mavi renklerde yapayım bu formayı. Düz çizgiler genelde kullanılıyor formalarda diyebiliyorum. O yüzden böyle cetvelle tam düz olması için kenarına koyup öyle boyamayı yaptım. Gövde kısmını tam düz yaptıktan sonra hani kol olduğu da belli olsun diye kol kısımlarını daha farklı şekilde çizikler attım. Sonra hadi dedim biraz daha formaya benzesin. Üzerine 3 yazdım. Futbolcuların numaraları. Hiç futboldan anlamıyorum bu arada. Sonra da tişörtün kenarları daha belirgin olsun diye siyah kalın uçlu bir kalemle kontür yaptım. Eğer siz daha büyük bir kart yapmayı düşünüyorsanız o zaman ön tarafı ile arka tarafı farklı oluyor herhalde. Arka tarafta futbolcuların isimleri yazıyor. Onları falan da yazabilirsiniz. Ön tarafa sponsor, Türk bayrağı gibi şeyler de ekleyebilirsiniz büyük yaparsanız eğer. Bence öyle daha hoş olur. Babanızın daha çok hoşuna gidebilir. Eğer böyle kağıttan değil de bunu Eva ile yaparım ben daha güzel bir şey yaparım diyorsanız da belki babanız arabasında böyle aynalığa falan takar. Öyle de güzel olabilir. Şimdi bir de buna ip geçirmek için ben iğne kullandım. Çok küçük olduğu için delgi için delme şeyiyle yaparsam yani tişört mahvolurdu. O yüzden iğneyi sağ sol sağ sol sağ sol döndür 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 orayı açtım ve ipi soktum, bağladım. Böylelikle de paketin üzerine takabilirim. İçine de istediğiniz bir not yazabilirsiniz. Babacığım seni seviyorum vesaire vesaire.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Hala abone değilseniz hemen bu aşağıda benim fotoğrafım var. Onun üzerine geldiğinizde abone ol butonu çıkıyor. Ona basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca yeni video yüklediğimde hemen haberdar olmak istiyorsanız abone olun yanındaki çana basarak orada onu etkinleştirebilirsiniz. Ve hemen yan tarafta sizin için diğer videolarım var. Onları da izleyebilirsiniz. Hayata ve kendinize renkli bakmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.